Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 12 Ocak 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ev ve aile hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Yakın hissettiğiniz kişilerle aranızda sorun oluşmaması için daha ılımlı ve sakin yaklaşımlar ortaya koymak isteyeceksiniz. Gözden geçirmeniz gereken çok fazla sorunla karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Bugün senin için şanslı bir gün. Fakat ne konuda risk aldığına dikkat etmeni tavsiye ederim. Sonucu çabalarına değmeyecek konular ile uğraşmayı bırakmalı ve olayların özüne inmeye özen göstermelisin. Ayrıca bugün hem iş hem de aile içinde gündeme gelen bazı olaylar oldukça sıkışmana neden olabilir. Önceliğini kendini düşünerek belirlemeli ve planlı çalışmalısın. Koç burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Hislerinize uygun adımlar atmanın her açıdan daha iyi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Koç burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Nedenler üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Odaklanmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olabilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Dengeli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iletişimle ilgili konularda kendinizi daha net ifade edebilirsiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Düşünceleriniz sürekli olarak değişim göstermeye başlayacak. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece hata yapmayacak olmanız da önemli. Olumlu gelişmelere odaklanmaya çalışın. Bugün kendini yeniliklere açman gerekiyor. Özel hayatında ya da evin ile ilgili yapacağın ufak çaplı değişiklikler motivasyonunu yükseltmek için oldukça etkili rol oynayacaktır. Ayrıca son zamanlarda birçok fırsat ile karşılaşmış olabilirsin. Seçeneklerin çoklu kafanı karıştırsa da, kendi isteklerini ön plana koyduğunda ve kendine güvendiğinde senin için en doğru seçeneği bulman çok da zor olmayacaktır. Boğa burcu aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Genel olarak daha huzurlu ve mutlu hissediyorsunuz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışında harcamalar gerçekleştirdiğiniz takdirde her şey daha da karmaşık olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel değerleriniz konusunda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Doğru planlama ile tüm sıkıntıların üstesinden gelebileceksiniz. Zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi mutlaka toparlamanız gerekiyor. Kontrolsüz adımlar attığınız sürece her şey daha karmaşık olabilir. Daha dengeli ve anlaşılabilir adımlar atmaya çalışın. Bugün sosyal anlamda oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. Yakın çevrenden aldığın bazı duyumlar sonucu fevri ve sert çıkışlar yapmamaya özen göstermen gerekiyor. Etrafında yaşanan olayları iyi gözlemlemeli ve kendin görmediğin bir şeye başkasının sözüyle inanmamalısın. Ayrıca eğitim ya da özel hayatın ile ilgili gündeme gelen konular, seyahat planlarını gündeme getirebilir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken kararsız yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Karmaşadan uzak durmanız ilişkiniz açısından daha iyi olabilir. Sıkıntıların ve sorunların üstesinden gelmeniz gereken bir gündesiniz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha duyarlı olmaya çalışın. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Etkin adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her türlü sorundan uzak durmaya çalışın. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız takdirde herhangi bir aksaklıkla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kendinizi gösterme ve insanlar tarafından çekici bulunma ihtimaliniz oldukça yüksek. Net ifadeler ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların son bulmaması için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Çevresel koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bugün sonuç beklediğin bazı konular ile ilgili pozitif geri dönüşler alabilirsin.
Bu durum enerjini ve motivasyonunu yükseltmek konusunda oldukça yardımcı olacaktır. Aldığın pozitif sonuçlar seni elindeki işlerle ilgili hırslı davranmaya itebilir. Fakat gereksiz riskler almaktan kaçınmanı ve adım atmadan önce seçeneklerini iyi değerlendirmeni tavsiye ederim. Ayrıca son zamanlarda takındığın duygusal tavır, harcamalarını arttırmana ve keyfi alışverişler yapmana sebep olabilir. Finansal planlamanı göz önünde bulundurmayı unutmaman senin için önemli olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, etkin adımlar atabilecek ve birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başarabileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız ve mutluluğa odaklandığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukların üstesinden gelmek için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Sizi tedirgin eden her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekmekte. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gelir ve gider arasındaki sorunların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konulardaki tepkilerinizi etrafınızdaki insanlara göstermek yerine biraz daha geri planda kalmayı tercih edebilirsiniz. Karmaşadan uzak durmanızın sizin açınızdan çok daha iyi olabileceğini unutmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün duygusallığın ve kırılganlığın ile ön plana çıktığın bir gün olabilir. Çevrende gelişen olayları yanlış anlayabilir ve sonucunda kendini gereksiz yere hırpalayabilirsin. Sana tavsiyem kırıldığın durumlar ile ilgili çevrene açık davranman ve mantığınla hareket etmeye çalışman olacaktır. Ayrıca kendini yeniliklere ve fırsatlara açman gereken bir gündesin. Bu sebeple enerjini yüksek tutmalı ve kendini göstermekten çekinmemelisin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gerekmekte. Hassas yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ilginizi çekebilecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Mesleki olarak kendinizi toparlamanın yollarını aramanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece daha huzurlu ve mutlu hissetmeye başlayacaksınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün aktif yaklaşımlar ortaya koyabilecek ve gelişmeleri daha yakından takip etmeye başlayacaksınız. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Her şeyin iyiye gitmesini arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Keyif alabileceğiniz bir süreçtesiniz ve bu da güzel gelişmeleri beraberinde getirecektir. Bugün içsel anlamda yoğun duygular yaşadığın bir gün olabilir. Çeşitli yüzleşmeler gerçekleştirebilir ve kendin ile ilgili farkındalığını yükseltebilirsin. Bu durum ilk etapta seni çeşitli negatif duygulara sürüklese de, uzun vadede fazlasıyla rahatlamanı ve daha güçlü bir şekilde yoluna devam etmeni sağlayacaktır. Ayrıca çevrende seni anlamadığını düşündüğün insanlar olabilir. Fakat duvarlarını kaldırmalı ve çevrendekilere bir şans vermelisin. Bu durumun sonucunda seni oldukça şaşırtacak gelişmeler yaşaman mümkün olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın yollarını aramalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalı, gelir ve gider arasındaki dengeyi korumaya çalışmalısınız. Olumsuzlukların son bulması için harekete geçmeniz gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ilginizi çekebilecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kişisel tercihlerinizin ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. İçinde bulunduğunuz süreci doğru değerlendirebildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün yakın çevren ile iletişimlerinin arttığı bir gün olabilir. Hayatında yaşadığın zorlukları ve seni üzen konuları çevren ile paylaşıp, içten içe bir rahatlama sağlayabilirsin. Bu durum geleceğin adına daha motive olmanı ve kendini iyi hissetmeni sağlayacaktır. Ayrıca seni sürekli aynı hatalara düşüren konulardan ya da insanlardan uzaklaştığın bir döneme giriyorsun. Sana ayak bağı olan konulardan uzaklaşabilir ve özgürleştiğini hissedebilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi doğru ifade etmeye çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece ilişkinizdeki sorunları da tamamen ortadan kaldırmayı başarabilirsiniz. Daha dengeli olmanız gerekmekte. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, sarf edecek olduğunuz sözlere dikkat etmeli ve elinizden geleni yapmalısınız. Etkin adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Kontrollü ve bilinçli olmanız gerekiyor. Bugün, maddi koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün alacak olduğunuz sevinçli bir haber sayesinde tüm gözler üzerinize dönebilir. Bağlantı kurmakta zorlanmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Genel olarak hayal ettiklerinize ulaşabilecek ve istediklerinize adım adım yaklaşacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün senin için pozitif gelişmeler ile dolu bir gün olabilir. Haber beklediğin bazı konulardan karlı bir şekilde çıkabilirsin. Bu durum seni yeni hedeflere karşı motive ederken, karşına yeni fırsatların çıkmasına neden olacaktır. Hayatında atacağın adımları iyi değerlendirmen gereken bir dönemdesin. Bu sebeple sana tavsiyem hayatın sana getirdiği güzelliklerin farkında olman ve odağını dağıtacak her konudan uzaklaşman olacaktır. En iyilere layık olduğunu sen de çok iyi biliyorsun. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmekte zorlanmayacaksınız. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş çözüme kavuşabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi huzursuz edebilecek her ne varsa ondan uzaklaşmaya çalışın. Çevresel koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamaya çalışın. Bugün, finansal olarak kendinizi toparlamanız gereken bir süreçtesiniz. Olur olmadık şeyler için harcama yapmadığınız sürece sorun yaşanmayacak. Daha kontrollü ve bilinçli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda zorlanmanıza neden olabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Keyif alabileceğiniz bazı gelişmeler söz konusu. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Bugün yaşadığın bazı olaylar seni yeni bir bakış açısı geliştirmeye itebilir. Hayatı her zamankinden farklı bir gözle değerlendirmek ilk etapta zorlayıcı olsa da, daha önce fark etmediğin ayrıntıları görebilir ve hayatına yeni bir şekil vermek isteyebilirsin. Ayrıca kişisel farkındalığının yüksek olduğu bu dönemde, ne istediğini belirlemeni ve kararlı bir şekilde bu yolda ilerlemeni tavsiye ederim.
Bu sayede uzun vadede alacağın başarılar seni oldukça mutlu edecektir. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etme şansınız var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece mutluluktan yana sorun yaşanmayacak. Sorunları masaya yatırmalı ve birlikte olduğunuz kişiyle çözümlemeye çalışmalısınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gücü genel olarak elinizde bulundurmak isteyeceksiniz. Meslek hayatınıza vermiş olduğunuz önemi net olarak üstünüz olan kişilere belli etmeniz gerekiyor. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz daha toparlanmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün değer verdiğiniz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanmayacaksınız. Odaklanma açısından beklenmedik sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali de var. Bugün finansal konular ile ilgilendiğin bir gün olabilir. Ani gelişen bazı durumlardan ötürü harcamalarını arttırmak durumunda kalabilirsin. Fakat kendini panik içine kaptırmamalı ve sakin tavrın ile seçeneklerini değerlendirmelisin. Gelecek olan bir destek ya da fark edeceğin bir fırsat, yaşadığın finansal sorundan kolayca sıyrılmanı sağlayabilir. Ayrıca hayatın adına endişe duyduğun bazı konular ile ilgili pozitif gelişmeler yaşayabilirsin. Sana tavsiyem kendini akışa bırakman ve gereksiz yere strese girmemen olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. İlişkinize odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Enerjiniz yüksek ve mutlaka bundan yarar sağlamanız gerekmekte. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi daha güçlü ifade etmeye başlayacaksınız. Çalışmalarınızın ve çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Etkin adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, finansal olarak kendinizi biraz zorlanmış hissedebilirsiniz. Hata yapmadığınız takdirde her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Daha bilinçli harcamalar gerçekleştirmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, gün içerisinde yaşanabilecek her türlü aksaklığa hazırlıklı olmanız gerekiyor. Kişisel olarak kendinizi ön planda tutma arzunuz var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız.
Daha canlı ve enerjik hissetmeye başlayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamanız gerekmekte. Bugün çevrenin desteğini üzerinde bolca hissettiğin bir gün olabilir. Karşılaşacağın sorunlarda açık davranmalı ve gelen destekleri kabul etmelisin. Bu sayede beklemediğin fırsatlar ile karşılaşman mümkün olacaktır. Ayrıca yeni ortaklıkların gündeme geleceği bir döneme giriyorsun. Sana tavsiyem iletişimlerini arttırman ve kendine güvenerek hareket etmen olacaktır. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Uygun adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzluklara da çok fazla takılı kalmamanız, sizin açınızdan daha iyi olabilir. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha uygun adımlar atmaya çalışın. Doğru planlama ile beraber her şeyi istediğiniz gibi lehinize çevirme şansınız var. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Biraz daha bilinçli ve kontrollü olmanız gerektiğini de aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi sözel olarak ifade ederken herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Yargılama gücünüz bir hayli yüksek ve bu da yeni gelişmeleri beraberinde getirebilir. Bugün senin için fazlasıyla karlı sonuçlar doğuracak görüşmeler içine girmen mümkün. Kendini göstermekten çekinmemeli ve isteklerini başarabileceğin konusunda kendine güvenmelisin. Bu sayede özellikle kariyerin ile ilgili kafanı kurcalayan endişelerinden kurtulman mümkün olacaktır. Ayrıca maddi anlamda gelen beklenmedik bir destek seni fazlasıyla rahatlatabilir. Fakat bu rahatlığa kapılmamalı ve harcamalarını bir plana oturtmalısın. Aksi takdirde ileride yine aynı sorunlar ile karşılaşman mümkün olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmekte zorlanmayacaksınız. Birlikteliği olanlar için yeni gelişmelerin ardı arkası kesilmeyecek. Birlikteliğiniz yoksa da yeni bir ilişkiye başlamak için kendinizi hazır hissediyorsunuz. Sorun yaşamayacağınız bir gündesiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorun yaşanmasına neden olabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. İşlerinizin kontrolünü tamamen elinizde bulundurmanız gerekmekte. Çabalarınızın karşılığını almak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren bir haber alabilirsiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelme şansına da sahipsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.